Merhaba futbol tutkunları. Bugün Türk futbolunun parlayan ismi Kenan Yıldız'ın hikayesine dalıyoruz. Kenan, Almanya'nın Regensburg şehrinde futbola başladı. üç yaşında babasının rehberliğinde top koşturdu. yedi yaşında Jahn Regensburg altyapısına katıldı. on yaşında Bayern Münih'e geçti. Sahada yeteneğiyle parladı. En popüler zamanı Juventus yılları. iki bin yirmi ikide on yedi yaşında Juventus'a transfer oldu. iki bin yirmi üçte Serie A'da forma giydi. on dokuz yaşında Şampiyonlar Ligi'nde gol atarak Juventus'un en genç golcüsü unvanını aldı. Transferlerimi Bayern Münih altyapısında yirmi maçta altı gol attı. Barcelona'nın radarına girdi. iki bin yirmi ikide bedelsiz Juventus'a geçti. Milli takımda iki bin yirmi üçte Almanya'ya gol attı. iki bin yirmi dörtte Golden Boy Web ödülünü kazandı. yirmi yaşında iki bin yirmi beşte hala sahada. Kenan Yıldız sadece bir oyuncu değil, bir umut. Senin favori Kenan anın hangisi? Yorumlara yaz. Abone ol, futbol hikayeleri devam edecek.